Bir araba yatay bir yolda sabit V hızıyla ilerlerken sürücü tekerlekler dönmeyecek şekilde aniden frene basıyor ve kayarak on metre sonra duruyor. Aynı araba sürtünme katsayısının dört kat daha az olduğu bir yolda aynı şekilde frene bassaydı kaç metre sonra dururdu? Şimdi V hızıyla ilerleyen bir M kütleli bir araca sürtünme kuvveti etki ettiği an, yani tekerlekler dönmeyecek şekilde frene bastığı an cisim sabit ivmeyle belli bir nokta sonra x uzaklığında durur. Şimdi sistemin ivmesi F S eşittir M A ile bulunur. Çünkü net kuvvet sadece sürtünme kuvveti. Bu da K M G eşittir M A'dan M'ler giderse sistemin ivmesi K G'ye eşit olur. Şimdi sürtünme katsayısı K olursa on metre sonra duruyormuş. Şimdi V kare eşittir V sıfır kare eksi iki A X formülüne göre ilk hız V, son hız sıfır. Bu durumda V eşittir iki A X yapar. Şimdi birinci durumda ivme A, V eşittir iki çarpı A yerine K çarpı G yazıyorum çarpı X. Şimdi sürtünme katsayısı K bölü dört olursa bu durumda yeni sürtünme kuvveti F S eşittir K bölü dört M G olur. Bunu M A'ya eşitlersem A eşittir K G bölü dört olacaktır. Tekrar şu formülü uygularsam V eşittir iki çarpı K G bölü dört çarpı X üssü olur. Bakın V'ler eşit. Çünkü aynı hızla tekrar atılıyor. E bu durumda iki K G X eşittir iki çarpı K G bölü dört çarpı X üssü. iki K G'ler giderse X üssü eşittir dört X olur. Bu da dört çarpı ondan kırk metre olacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.